Sümela Manastırı. Sümela Manastırı, Trabzon'un Maçka ilçesindeki Altındere Vadisi'nde yer alan, Meryem Ana Deresi'nin batı yamaçlarında yer alan Kara Tepesi'nin üzerinde ve deniz seviyesinden bin yüz elli metre yükseklikte konumlanmış Rum manastır ve kilise kompleksidir. Kilisenin milattan sonra üç yüz altmış beş üç yüz doksan beş tarihleri arasında inşa edildiği sanılmaktadır. Anadolu'da sıkça rastlanan Kapadokya Kilisesi tarzında yapılmıştır. Hatta Trabzon'da Maşatlık mevkiinde benzer bir mağara kilisesi daha vardır. Kilisenin ilk kuruluşu ile manastır haline dönüşü arasında bin yıllık dönem hakkında fazla bir şey bilinmemektedir. Karadeniz Rumları arasında anlatılan bir efsaneye göre Atinalı Barnab Barnabas ve Sophronios adlı iki keşiş aynı rüyayı görmüşler. Rüyalarında İsa'nın öğrencilerinden Aziz Luka'nın yaptığı üç Panagia ikonundan Meryem'in bebek İsa'yı kollarında tuttuğu ikonun bulunduğu yer olarak Sümela'nın yerini görmüşler. Bunun üzerine birbirlerinden habersiz olarak deniz yoluyla Trabzon'a gelmiş, orada karşılaşıp gördükleri rüyaları birbirlerine anlatmış ve ilk kilisenin temelini atmışlardır. on dördüncü yüzyılda Türkmen akınlarına maruz kalan kentin savunmasında ileri karakol görevi üstlenen manastırın statüsünde Osmanlı fethinden sonra bir değişiklik olmamıştır. Yavuz Sultan Selim'in Trabzon'daki şehzadeliği sırasında buraya iki büyük şamdan hediye ettiği bilinmektedir. Dinlediğiniz için teşekkürler.